Selam gençler, bu videomuzda kazanım yetmiş üçün sorularını çözüyoruz. A B C D eşkenar dörtgenin çevresi isteniyor. Şimdi komşu açılar birbirini yüz seksene tamamlar deyip buraya altmış derece yazabiliriz. Burası doksan, burası otuz. otuz altmış doksan üçgenini artık son derece iyi bir şekilde biliyoruz. Neydi? otuzun karşısı A, altmışın karşısı A kök üç, doksanın karşısı iki A ile orantılıydı. Yani altmışın karşısı bakın beş kök üç ise otuzun karşısı bunun kök üçte biri beş, doksanın karşısı beşin iki katı on olur. Bir kenarı on ise çevresi dört çarpı ondan kırk birim olarak bulunmuş olur. A E eşittir X kaç birimdir demiş. Köşegenler dik kesişiyor gençler. Ve köşegenler birbirini ortalıyor. Burası da X. E, otuz derece verildiğine göre Z'den dolayı buradaki açıda otuz derece bulunur. Bakın doksan, otuz, altmış. otuzun karşısı dört, doksanın karşısı bu durumda. Az önceki sorudaki gibi ne olur? sekiz olur. Unutmayalım otuz, altmış, doksan üçgeninin özelliğini. yirmi iki buçuk köşegen açıortaydır. Bu da yirmi iki buçuk oldu. Sonrasında ne yaptı? Burası kırk beş yaptı. Karşılıklı açılar eşit. O zaman bu açının tamamı kırk beş derece olur. doksan, kırk beş, kırk beş. Bakın şurada kırk beşin karşısı dört kök iki. Önce kırk beş, kırk beş, doksan üçgenini de hatırlayalım. Neydi bu? İkizkenar dik üçgendi. Kenar uzunlukları, dik kenar uzunlukları A, A, hipotenüs A kök iki oluyordu. Yani kırk beşin karşısı dört kök iki. Burada da kırk beşin karşısı dört kök iki, doksanın karşısı ise dört kök ikinin kök iki katı. Kök iki ile kök ikiyi çarparsak ne oluyor? iki oluyor. dört çarpı ikiden A D uzunluğu yani bir kenarı sekiz. Çevresi istenmiş. dört tane sekiz var. Bu da çevresinin otuz iki birim olduğunu söyler gençler bize. Kazanım yetmiş üçün de sonuna geldik. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.